Evet arkadaşlar, şu anda ilaçlarımı atıyoruz. Ee, ara paslarımızı atıyoruz.
Soligor.
Soligor'la evet, e, atıyoruz. üç on dokuzumuzu erittik, içine koyduk. E, depomuzu tam fullledik. Şu anda e, makinemiz çalışıyor. Bir taraftan karıştırıcı çalışıyor. Bir taraftan da İlker kardeşimiz bizim e, ilaçları koyuyor. E, ara pasta attıklarımız Soligor'un, e, Bayer'in bir ürünü. Soligor'u kullanıyoruz. Dekara e, on dekar atıyor bir tanesi. Onu kullanıyoruz. E, üç on dokuz şöyle göstereyim. üç on dokuz gübremiz var. E, Ultrafert'in, onu kullanıyoruz.
Andolan.
Bundan da aşağı yukarı e, yüz yüz yirmi gram civarında kullanıyoruz. Ve Soligor'umuzu ve andolemin atıyoruz. Evet, şimdi andoleminimizi koyuyoruz. iki yüz cc, yani elli dekara on kilo koyuyoruz. Mert, dikkat ediyorsun. At, çok şey yapma.
Bal kıvamında.
Evet. Evet. Pekmez, pekmez. Bir beş kilo daha koyacağız şimdi. on kilo olacak. Diğeri de diğer traktöre kalacak.
Devam.
Evet, buradan da şimdi artık ilaç atmaya.
Kırmızı kapak nerede?
İlker nereye gidiyorsun? kırk beşe mi?
Sarıyı da burada dolduralım.
Tamam, tamam.
Sarıyı da burada dolduralım.
Sarıyı da dolduralım. Evet, öbür traktörümüz de geldi. Onu da sarı ışıklarını açmadan kesinlikle her yerde e, döner lambalarını yakıyor. Tarlada bile yakıyor. Şoförü görün. Evet, sarımız da bu.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol. Selam çiftçi dostları. Bugün yirmi yedi Nisan iki bin yirmi iki. Kök boğaz atımımızdan e, beri e, yedi, sekiz, dokuz, on e, Nisan'da e, birinci köklerimizi attık. E, ve şimdi ara paslarımızı atıyoruz e, bugün inşallah. Aradan on dokuz gün falan geçti. E, buğdaylarımızın yapısı şu anda arkamda gördüğünüz gibi e, mükemmel, e, tertemiz. Zaten göstereceğim size de.
E, şimdi ara paslarımızı atıyoruz. Bugün soligorlarımızı atıyoruz. E, üç on dokuzumuzu kullanıyoruz e, yaprak gübresi olarak ve amino asitimizi atıyoruz. Yine aynı şekilde iki yüz gram. Bundan sonra yapacaklarımız da e, bir son bayrak yaprağında da e, tekrar e, son pasımızı atacağız ve e, alge power'ımızı kullanacağız ve yeniden bir kombimizi, son kombimizi girip, girip e, işlemimizi bitireceğiz inşallah. E, genel görünüm olarak e, buğdaylarımızın yapısı şu anda çok güzel. E, yaptıklarımızın, e, attığımız kök boğaz ilaçlarının e, ve yaprak gübrelerinin çok büyük faydasını görmüşük. Tertemiz yapraklar, kökler çok tertemiz. Her şey yolunda gidiyor şu anda. E, bundan önce de zaten biliyorsunuz size bir üre atımı çekmiştim. Ürenin faydasını çok fazla derecede görmeye başlamış şu anda. Harika bir durumda gidiyor. E, her şey e, tam istediğimiz gibi gidiyor. Yağmurları tam zamanında yakaladık. Her şey çok mükemmel gidiyor. E, ben size şimdi e, çevireceğim ve şu anda size buğdaylarımızı göstereceğim. Kök yapılarını göstereceğim. Sıklıklarını göstereceğim. E, gidişatını göstereceğim. E, hadi hep beraber şimdi buğdaylarımızı inceleyelim. Evet arkadaşlar, şu anda bir enola tarlasının içerisindeyiz. Aşağı yukarı bu tarla e, iki bölümden ve üç bölümden oluşuyor. Şöyle diyelim, bunun e, yukarısı ve daha ileride var. E, onun da çekimlerini yapacağım size. Görün. E, devam ediyoruz ve şu tarlada bizim olmayan tarla. Zaten şurada ya kıyaslamak istemiyorum aslında da. Yani yaptığımız işçiliklerle diğer işçiliklerin arasındaki farkı göresiniz diye yapıyorum. Bu rastgele geldiğim bir tarla. Şu anda depoya e, çocuklara su getirdim. E, şu anda onlar e, ileride atıyorlar. Ben oraya gidemedim. E, yollar bozuk oldu diye. E, ve şu anda size buradan bir çekim yapmak istedim. İşte görüyorsunuz e, burada bizim tarlamızı. Şu anda izdeyim. İzde. Bakın buğdayın yapısı bu. Yani e, kardeşlenme yapısını e, ve yapraklardaki e, yeşilliği görüyorsunuz. Arkadaşlar e, biz bu zamana kadar aşağı yukarı başladığımızdan beri e, Aralık ayındaki gübrelemeyle başladık. E, bu tarla e, ya e, ve diğer tarlalarımıza e, neyle başladık? Amonyum sülfatlarla başladık. E, kum yerlerimize organik e, üreyle başladık. E, ve daha sonra birinci üre atımı, ikinci üre atımı ve üçüncü üre atımı diye size videoları çekmiştim. E, şimdi aradaki farkı göstereyim istiyorum. Yani bakın şöyle hep beraber bakalım.
Hep beraber bakalım. Bakın şu yan taraftaki tarla, inelim. Bakın, bakın. Yani daha toprak gözüküyor. Yani üre atıyorsunuz, üre atmıyorsunuz. Üre atıp da bize kızan arkadaşlar var bu yıl ama ben böyle e, gübre atıp da tarlamın bu durumda olmasını inanın hiç istemem. Yani e, bu size bir örnek aslında. Ve şimdi buradan sınır atlayacağım. Ve bu sırdan sınır atlayacağım. Ve benim tarlamın çekimlerini yapacağım. Ve bu tarlada böyle e, makinam da geldi. Diğer tarlaya gidiyor. E, bakın şöyle göstereyim. Yani en kenardan da çekmiyorum. İşte bakın burada, burası da iz. Burası da iz. İzi de görün. İşte şuradaki tarlayı görün. Yani bakın ne kadar seyrek görün. Yani bir şeyleri yapıyorsak, masraf ediyorsak inanın bu tamamıyla verim odaklıdır. Ee, <clears throat> bunun başka bir sebebi yok. Bu kadar gübre atıyorsanız verim odaklıdır. Bunların zaten çarpanlarını, dekar adında çarpanlarını yaparsanız e, maliyetinizi ve alacağınız ürünün hesabını yaparsanız on kat daha fazlasını çıkarıyorsunuz. Hadi hep beraber şimdi gidelim şeye. Yan taraftaki benim tarlaya geçelim. İşte sınır tarla. Bir üstteki tarlaya da geçeceğim. O da benim tarlam. Onu da göstereceğim. Bakın benim tarlaya girdik şimdi. Yani siz arasındaki farkı burada videodan fark ediyorsanız ben içerisindeyim, çok fazla fark ediyorum. Bilmiyorum videoda nasıl gözükecek ama bakın izlere girelim. Az önceki izlere girdim ve buradaki izlere girelim. Bakın. Yani şöyle tarlaya çekelim. Hadi gidelim öbür üst taraftaki tarlaya bir bakalım hep beraber. Zaten şuradan buğday gözüküyor. Şöyle yakınlaştırayım size. Bakın orada hemen sınırın üstü. Bir oraya bir bakalım. Evet. <clears throat> Buradaki tarlaya da bakalım. Bakın burada sınır var. Burada sınır var. Bu da benim tarlam. Görün. Şöyle sınıra girelim. Bakın buğdayın içinde yürüyemiyorum ya. Bakar mısınız? Şeyler, aralar bile, e, iz bıraktığım aralar bile buğdayla birlikte kapanmış. Görüyor musunuz? Yani biz birinci gübre, ikinci gübre, üçüncü gübre bazı şeyleri anlatırken, söylerken işte çalışmadığını söylüyorlar. Olmadığını söylüyorlar. Ya biz bunların denemesini burada yapıyoruz. Olmuyor diye bir şey yok. Tarlaya ne verirseniz onu alırsınız arkadaşlar. Yani biz de diğer yıllarda Bize yardımcı olmayan arkadaşlar olduğunda biz de sizin yaptıklarınızı yapıyorduk. Ama bu tarlalardan inanın verim alamıyorduk. Yani yine söylüyorum, bu, tar- bu tarlaların, toprakların hep her birinin biz toprak analizlerini yaptırdık. Toprak analizlerini yaptırdıktan sonra değerine göre mal vermeye başladık. Ve bu, bu bize fayda verdi. İşte yapraktan beslemeler, yani aminoasit, alge power, deniz yosunu, e, üç on dokuzlar, yani e, onunla birlikte attığımız kombiler, iz elementler. İnanın buğdayı değiştiriyor. Yani bunun farkını siz videoda görüyorsunuzdur. Bakın ben size şuradaki benim şuradaki tarlayı da size çekeceğim. Bakın şurası köşeli gelen bir tarla. Görüyorsunuzdur. Bu da benim karşı tarafta, yolun karşı tarafındaki bir tarla. Size gelin şimdi orada gübrenin az geldiği ve gübrenin erişemediği yeri gösterelim. Gelin gidelim beraber. Şimdi bakalım. Şimdi bakın. Şurası tarla köşe geliyor. Şöyle uzaklaştırayım. Bakın. Şurası köşe geliyor ve buğday gübre buraya erişmemiş. Gübre atılan ve atılmayan yerle ilgili e, aradaki farkı görün. Bakın burada kardeşlenme yok. Doğru mu? Yok. Yani buğday bitki bir şey alamıyorsa size ne verecek? Vereceğini düşünmüyorum. Bakın bakın buradan başlıyor gübrenin değdiği yerler. Şuraya bakın, bu da aynı. Aradan bir yol geçiyor. Bakın ta ileri doğru gidiyor. Şöyle yakından. Bakın daha ileri doğru gidiyor. Görün. Yani e, bunların farkını göstermeye çalıştım. İşte diğer yerlerden e, gelen arkadaşlar var. Buluşuyoruz. E, geçenler e, bir Çankırı'dan bir arkadaşımız geldi. Onunla sağ olsun muhabbet ettik. Bizi ziyaret etti. Onunla birlikte konuştuk. İşte altına ne attığını sorduk. Hangi buğdayı ektiğini sorduk. Ve üstüne ne attığını. İnanın altına attığı gübre yirmi kilo civarında bir gübre ve üstüne attığı da nitrat. Yani kendisine de söylüyoruz. Tabii genç çocuklar e, işe hevesli seyrediyorlar. E, benim gibi bir sürü bu işi yapan arkadaşlar var. Onlardan feyiz almaya çalışıyorlar. E, e, tabii büyükleri biraz da engel oluyor. Çok meraklılar maşallah. İşte her şeyi sordular. Yaprak gübrelerini sordular, gördüler. Onlarla birlikte beraber oturduk, muhabbet ettik ve konuştuk. Çok şeker insanlar. Ziyaret ettikleri için de teşekkür ediyorum. Yani onlara da aynı şeyi anlattım. Yani toprağı siz tanıyacaksınız. Toprağı tanımazsanız, toprağı evladınız gibi görmezseniz, onu emzirmezseniz, yedirmezseniz iyi bir çocuk elde edemezsiniz. Yani ben e, bunu e, otuz yıllık yaptığım çiftçiliğin e, olarak veriyorum. Biz de çok bilinçli değildik ama bir yerden sorup bir yerden öğrenmek gerekiyor. Artık toprakları Çocuğumuz gibi bakmak zorundayız. Ben bunu söylüyorum. Toprak tahlili mutlaka ve mutlaka önemli arkadaşlar. Bunu yapın. Ee, zaten illerinizde ve ilçelerinizde size yardımcı olacak ziraat mühendisleri vardır. Sizi yönlendireceklerdir. Ee, bununla ilgili size rica ediyorum, toprak analizlerini mutlaka mutlaka yaptırın. Hatta e, hatta bir arkadaşım da Lüleburgaz'dan Ümit abimiz bana bir video atmış. O videoyu da araya sıkıştırabilirsem e, arada böyle bir e, şey e, gübre atılanla atılmayan yerin bir videosunu atmış ve demiş ki orada da abi bu gübresiz bu iş olmayacak ve olmuyor. Yani bu gübre olacak. Yani bu on beş lirada olsa on üç lirada olsa olacak, mecburuz bunu atmaya. Eğer bir şey üretmek istiyorsak bunu mecburuz. Eğer yapamıyorsak da yapmayacağız arkadaşlar yani. Kralınla ya lahainle yapmayacaksak bu işi yapmayacağız yani. Tamam, masraflarımız çok oluyor, borçlarımız çok oluyor ama zaten atmazsan bir şey alamıyorsan borcunu nasıl ödeyeceksin diye düşünüyorum. Yani bunun ben kalem kalem benim bilgisayarımda kalem kalem her yıl ben bunun e, hesabını tutuyorum. Yani inanın zarar etmiyoruz bu işten. Kar ediyoruz. Yani bunları yaptığımız için kar ediyoruz. Yoksa bizim buradaki topraklarımız görüyorsunuz. Çekeyim size. Her yeri dağ, bayır, ormandan bozma yerlerdi. Yani görüyorsunuz her yer meşe ağacı dolu, ağaç dolu. Ağaçlıkların arasında hava almayan yerlerde bu işlemleri yapıyoruz. Yani e, biraz işimize dikkat edelim. Biraz gençlerin önünü açalım. Ben onu istiyorum. Eğer bizden daha büyük abilerimiz varsa, e, babalarımız varsa lütfen gençlere azıcık e, örnek olmak için onları biraz daha yetiştirelim istiyorum. E, hadi şimdi e, diğer buğdaya gidelim. Şimdi bir e, şey geldi. E, traktör geldi, ilaçlama yapıyor. Onu da bir çekelim. Bakar mısınız? Maşallah, maşallah. Allah nazardan saklasın. Kazadan, beladan, afatlardan saklasın. Maşallah. Şuraya bakar mısınız? Şuraya bir bakar mısınız? Şuraya bakın. Yani maşallahsı var ya. Şöyle bir çekim yapayım size. Evet. Gürkan şoförümüz bizim sarımız. Biz buna civciv diyoruz. Maşallahsı var. Evet.
Yastıklamaları komple döndü. Şimdi ikinci araya girdi. Maşallah bak. Traktör kayboluyor. Nazar değdireceğiz. Maşallah. Evet arkadaşlar, ara pasımızı da yirmi gün sonra atıyoruz ve bitecek büyük ihtimal. Yarın bitiririz herhalde diye düşünüyorum. Daha sonra ayçiçek ekimlerine başlayacağız. Onların da hazırlıklarını yaptık. Hayırlısında onu da sağ salim e, sağlıcakla bitiririz inşallah. E, benim size tavsiyem e, yani bu işi yapacaksak, dört dörtlük yapacaksak, dört üçlük de yapacaksak tarlamızdan, bitkimizden e, sütünü kıskanmayacağız arkadaşlar. Benim tek tavsiyem size bu. Gençlere örnek olsun diye çekmeye çalışıyorum. Çünkü köylerde artık gençlerimiz kalmamaya başladı. Özellikle bizim buralarda e, Çerkezköy Organize Sanayi Bölgesi'nin avantajlarını ve dezavantajlarını kullanıyoruz. İşte avantajları burada bir ekmek kapısı oldu gençlere. Ama dezavantajları da köylerimizde insan kalmamaya başladı. Ee, kızlar, gelinler e, köye gitmemeye başladı. Yani e, inşallah e, hepimiz, benim çocuklarıma da bu işler örnek olur. E, tarımda üretmeye teşvik ederiz. İnşallah her şey gönlümüzce olur. Ben kalın sağlıcakla diyorum. Size ara pastan çekeceklerim şu anda bu. Bundan sonraki çekimlerim e, herhalde bir on beş gün sonra bayrak yaprağıyla birlikte olacaktır. E, hepiniz e, kalın sağlıcakla, bol ürünler diliyorum. Bol bereketli yıllar diyorum. Allah tüm üreten çiftçilerimizi kazadan, beladan, afattan korusun. Bol bereket ihsan eylesin inşallah. E, bu ülke için bir kilo daha fazla buğday üretebilirsek ne mutlu bize. Benim için de, sizin için de, diğer arkadaşlarımız için de. Gençleri üretmeye teşvik edebilirsek, videolarımızı seyredip örnek olabiliyorsak e, çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. E, bizi Terekler Tarım Instagram adresinden takip edebilirsiniz. Kalın sağlıcakla diyorum. Hepiniz e, bol kazançlar diyorum çiftçi dostları. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Gördüğünüz gibi gübre atılmayan yer nasıl olur? Görün. Yapraktan besleme olur mu, olmaz mı? Gördüğünüz gibi yukarıdan çekeceğim şimdi. Güneş karşıdan vurduğu için bir şey anlaşılmıyor.
Gördüğünüz gibi gübreyi, ilacı düzgün alan yerler.